Merhaba değerli dostlarım. Fidye nedir? Fidye, takatsizliği ve güçsüzlüğü her geçen gün artarak devam eden ve artık düzelme şansı olmayan düşkün ihtiyarlar ve şifasız hastalar, farz ve vacip olan oruç borçlarından kurtulmak için her oruca mukabil bir fidye verirler. Bir fidye, ayet-i kerimede de belirtildiği gibi bir fakiri tam bir gün doyurmaktır. Bir günde ise iki öğün vardır. Fidyeler yalnız bir fakire verilebileceği gibi birden fazla fakirlere de verilebilir. Ramazan içinde verilebileceği gibi evvelinde de veya sonunda da verilebilir. Fakirleri sabah akşam günde iki öğün doyurmak suretiyle olabileceği gibi öğünlerin parasını vermek suretiyle de olabilir. Para toptan da verilebilir. Her gün ayrı ayrı da. Oruç tutma gücünde olmayan kimse fidye verebilecek kadar zengin de değilse yapacağı iş Allah'tan af ve mağfiret dilemektir. Fidye vermek mecburiyeti onun üzerinden kalkmıştır. Rabbim hakiki manada ibadetlerimizi yerine getirebilmeyi, gerçek manada Müslüman olabilmeyi, Müslümanım diyen herkesin Kur'an ve sünnet endeksli yaşayabilmelerini, ibadetlerinde ihlas ve samimiyeti gözetmelerini, davranışlarında hesap verilebilir duygu ve düşüncesiyle hareket edebilmeyi, yapmış olduğu amelleri Allah'a arz ediyor gibi yapabilmeyi bütün dostlarımıza, sevdiklerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın değerli dostlarım.